Bitiş bileşimini oluştur. Projemiz için gerekli olan tüm elemanları ön görüntü oluşturma işlemine tabi tuttuk. Yapmamız gereken bunları yeni bir projeye içe aktarmak ve bitiş yapısı ürününü oluşturmak. Başlarken proje panelimize çift tıklayalım. Egzersiz dosyaları içinden film klasörüne gidelim. Ön görüntüler isimli klasöre gelelim. Masa alt çizgi izle klasörüne girelim. Burada masa alt çizgi izle alt çizgi çıktı TIFF dizisini ve altında bulunan masa alt çizgi gölge dizisini görmekteyiz. Masa alt çizgi izle alt çizgi çıktı dizisini seçelim. TIFF dizisini seçelim. Tamam'a basalım. Burada alfa kanalı ile ilgili bir seçenek var. Buradan ön çoklu seçeneğini seçelim. Rengin siyah olduğundan emin olalım. Tamam'a bastığımızda proje panelimize aktarılacaktır. Tekrar proje panelimize çift tıklayalım. Masa alt çizgi gölge alt çizgi çıktı dizisini bulalım. Seçelim. Daha önce TIFF dizisini seçtiğimiz için tekrar seçmeye gerek yok. Tamam'a basalım. Filmi yorumla kutusunun üst tarafında kare sayısını bize söylemektedir. Tekrar alfa kanalının ön çoklu olduğundan emin olalım. Tamam'a basalım. Proje panelinin yukarısına bakarsak After Effects seçili kompozisyon için otuz kare saniye varsaymaktadır. Bu değer yanlış. Bunun için resim dizisine sağ tıklayalım. Filmi yorumla seçeneğine gelelim. Ana sekmesinden varsayılan kare saniye değerini yirmi üç bin dokuz yüz yetmiş altı olarak değiştirelim. Enter'a basarak bu yorumlama değerini ayarlayalım. Aynı şeyi diğer kompozisyonumuz için de yapalım. Kare oranını yirmi üç bin dokuz yüz yetmiş altı olarak değiştirelim, Enter'a basalım. Arka plan videomuzu da içe aktaralım. Bunun için proje paneline çift tıklayalım. Film klasöründeki video klasörüne gelelim.
Masa isimli filmimizi seçelim. Aç'a bastığımız zaman doğru kare saniye oranıyla içe aktarıldığını görmekteyiz. Bunu bitiş kompozisyonumuza temel olarak kullanalım. Bu dosyayı proje panelinin altında bulunan kompozisyon oluştur düğmesine sürükleyelim. Burada QuickTime dosyasının çekildiği zaman oluşturulan zaman kodunu görmekteyiz. Bunu sıfır olarak değiştirelim. Kompozisyon ayarlarına gidelim. Başlangıç zaman kodu değerini sıfır yapalım. Tamam'a basalım. İlk katmanımızın üstüne gölge katmanını sürükleyerek ekleyelim. Bunun üzerinde son dizimizi sürükleyerek ekleyelim. Korkunç görünüyor. Çünkü katman ikinin karışım modunu henüz ayarlamadık. Bunun için katman ikiyi seçelim. Düğmeler ve karışımların açık olduğundan emin olalım. Katmanın karışım modunu normalden çarp olarak değiştirelim. Buradaki uzun isimleri değiştirelim. Adını metin olarak değiştirelim. Katman ikinin adını da gölge olarak değiştirelim. Sahnemize biraz daha gerçekçilik katmak için metin katmanını seçelim. T tuşuna basarak opaklığı açalım. Bu değeri yüzde seksen civarına düşürelim. Kelimelerimizin içinden zemini görebiliyoruz. Zemin için son küçük bir şey yapalım. Bir ayarlama katmanı ekleyelim. Katman menüsüne gidelim. Yeni seçeneğinden ayarlama katmanını seçelim. Ön ayarları kullanarak bir kenar süsü oluşturalım. Animasyon menüsünden ön ayarlara göz atı seçelim. Resim yaratıcı klasörüne gidelim. Aşağı gidelim. Burada kenar süsü aydınlatması var. Küçük resme tıklarsanız sağ tarafta ön izlemesini görebilirsiniz. Yüklemesi biraz zaman alacaktır. Çift tıklayarak sahnemizi uygulayalım. Sanki sahnemizin ortasında bir çeşit aydınlık oluştu. Artık bitiş QuickTime çıktısı iç video oluşturmaya hazırız. Kompozisyon menüsüne gidelim. Görüntü oluşturma kuyruğuna ekle düğmesine basalım. Bunun küçük bir dosyası olması için çıktı modülüne gidelim. Kayıpsıza tıklayalım.
Biçem seçeneklerine tıklayalım. Buradan H iki yüz altmış dördü seçelim. Kaliteyi çok yüksek olarak bırakalım. Tamam'a iki defa basalım. Çıktı alanımızı belirlememiz gerek. Film klasörüne gidelim. Adını Yeşil Enerji yazalım. Kaydedelim. Oluşturduğumuz filme bakalım. Bu filmi oluştururken Illustrator'den logoyu alıp After Effects içine koyduk. Üçüncü boyuta uzattık, ışıklar oluşturduk. Görüntü oluşturma geçişleri oluşturduk. Bunları tekrar aldık, bileşim efekti yaptık. Bitiş çıktısında üzerine hafif kenar süsü ekledik. Birkaç adımdan oluşan çalışmamızın sonunda ödülünüzü almışsınızdır umarım. Faydalı bir eğitim olmuştur umarım. Yeni eğitimlerde buluşmak üzere.